Vakit Gündem kanalımıza hoş geldiniz. Abdülkadir Selvi'nin Cumhurbaşkanı Savaşı erken başladı adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Cumhurbaşkanlığı seçimlerine iki yıl var ama muhalefet cephesinde Cumhurbaşkanı adaylığı mücadelesi erken başladı. Atletizm deyimiyle yorumlayacak olursak son altı ay içerisinde attığı deparla Kılıçdaroğlu göğüs farkıyla öne geçti. Daha önce parti liderlerinin Cumhurbaşkanı adayı olmasını doğru bulmadığını ifade eden ve Millet İttifakı'nın ortak aday çıkarması tezini ısrar eden Kılıçdaroğlu bir süredir Cumhurbaşkanı adaylığı sinyalini veriyordu. Twitch yayıncısı Cari'nin programında ise seçildiğim zaman diyerek adaylığını ilan etti. Kılıçdaroğlu bu denli önemli bir açıklamayı neden bir Twitch yayınında yaptı? Çünkü Kılıçdaroğlu hedef kitle olarak Z kuşağını seçti. Bir süredir onlara yönelik mesajlar veriyor. Bayram öncesi evde Selvi Hanım'la birlikte börek açmalar, mutfakta yapılan video yayınları hep gençlere mesaj. Kılıçdaroğlu iki bin yirmi üç seçimlerinin kaderini ilk kez oy kullanacak olan genç seçmenin belirleyeceğini düşünüyor. Meclisteki bütçe görüşmeleri sırasında AK Parti milletvekillerinin Cumhurbaşkanı adayı ol şeklinde sataşmalar üzerine Kılıçdaroğlu, benim aday olup olmayacağımı size kim söyledi diye karşılık vermişti. yedi Aralık iki bin yirmi günü mecliste verdiği yanıtla Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanı adaylığı süreci başladı. Kılıçdaroğlu'na yönelik imaj çalışması için kollar sıvandı. Bir sosyal medya grubu kuruldu. Ardından dinozorlu yayınlar, börek açmalı videolar gelmeye başladı. Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda C H P'de ciddi bir mücadele yaşanıyor. Bir grup Kılıçdaroğlu'nun adaylığı için çalışıyor. Ama karşı grup ise Kılıçdaroğlu ile seçimin kazanılmayacağını belirtiyor. Onların adayı Ekrem İmamoğlu. Ancak bu mücadele henüz gün yüzüne çıkmış değil. Karar anı yaklaştıkça bir bilek güreşi yaşanması kaçınılmaz. Henüz mücadele anketler üzerinden yürüyor. En son Metropol'ün anketinde vardı. Dört isim soruluyor. Erdoğan'ın karşısına aday olursa Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener kazanıyor. Ama tek kaybeden var, o da Kılıçdaroğlu. Diğer kamuoyu araştırmalarında da İmamoğlu ve Yavaş Kılıçdaroğlu'nun önünde çıkıyor. Kılıçdaroğlu neden istiyor? bir. Muharrem İnce Cumhurbaşkanı adayı oldu ama kazanamadı. Fakat döndü C H P'nin başına geçmek istedi. iki. Ekrem İmamoğlu aday olur da kazanamazsa C H P Genel Başkan adayı olmak isteyeceğine kuşku yok. İki neden daha var. bir. Kılıçdaroğlu aday olacağı mesajını giderek daha güçlü bir şekilde vererek Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş ve Meral Akşener'e Cumhurbaşkanlığı denkleminde ben de varım, bensiz hesap yapmayın demek istiyor. Cumhurbaşkanı adaylığının belirleneceği nihai karar öncesinde elini güçlendiriyor. iki. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş aday olduğu takdirde yirmi beş yıl sonra kazanan İstanbul ve Ankara'nın kaybedilmesi endişesini taşıyor. İmamoğlu ve Yavaş'ın Cumhurbaşkanı adaylığına değil, belediye başkanlığına odaklanmasını istiyor. Akşener ne diyecek? iki bin on sekiz seçimlerinde Cumhurbaşkanı adayı olarak Abdullah Gül'ün ortak aday formülünün suya düşmesini sağlayan Meral Akşener, bu kez Kılıçdaroğlu'nun aksine aday olmayacağı ve ortak aday formülünün önünü tıkamayacağı konusunda sinyaller veriyor. Ancak İYİ Parti Meral Akşener'in ortak Cumhurbaşkanı adayı olmasını istiyor.
Cumhurbaşkanı adaylığı konusunda şimdiye kadar renk vermeyen Meral Akşener ise ortak aday olmadığını takdirde ortak aday olacak isim belirlemek istiyor. Yani Kılıçdaroğlu'nun kaderi Akşener'in elinde diyebiliriz. Akşener'in kendisi aday olmasa da Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ı desteklemesi bekleniyor. Kılıçdaroğlu'nun ortak adaylığı konusunda Akşener'in tercihi belirleyici olacak. İYİ Parti lideri Millet İttifakı içinde altın hisseyi elinde bulunduruyor. Muhalefet Erdoğan'ı devirmek için umudunu H D P'ye bağlamış durumda. İstanbul seçimleri H D P'nin desteğiyle kazanıldı. iki bin on dört ve iki bin on sekiz seçimlerinde Selahattin Demirtaş'ı Cumhurbaşkanı adayı gösteren H D P ise bu kez aday çıkarmama ve muhalefetin ortak adayını destekleme eğilimi ağır basıyor. H D P eş genel başkanı Mithat Sancar, Erdoğan karşısına ilk turda ortak aday çıkarılmasını önerdi. Meclis seçimleri için Millet İttifakı'na katılmayı kesinlikle düşünmüyoruz ama muhalefete teklifimiz şu: gelin Cumhurbaşkanı adayını ortak çıkaralım. Tek şartımız her kesimden oy alabilecek en geniş tabanlı isim olması teklifi getirdi. Cumhurbaşkanlığı uğruna bu ülkede darbeler yapıldı, muhtarlar verildi. yirmi sekiz Şubat'ın postmodern darbesi süreci, üç yüz altmış yedi kararı da, Cumhuriyet mitingleri de, Gezi olayları da, on yedi yirmi beş Aralık operasyonu da hep bu amaca dönüktü. Emekli amirallerin bildirisiyle başlatılmak istenen süreç de yine iki bin yirmi üç seçimlerine dönük. iki bin yirmi üçte Erdoğan'ı tasfiye etmek isteyen iradenin bu işi Kılıçdaroğlu'nun inisiyatifine bırakacağını düşünmeyin. iki bin on sekiz seçimlerinde Millet İttifakı'nı kurmaya başlayan irade, yerel seçimlerde de İstanbul modeliyle sonuç almayı başardı. iki bin yirmi üç Cumhurbaşkanı seçimine gidilirken bu iş Kılıçdaroğlu'na bırakılmayacak kadar ciddi bir iş. Erdoğan'ın karşısına kazanacak bir adayla çıkmak zorundayız değerlendirmesi yapılıyor. Bunun için İstanbul modeli öneriliyor. H D P'nin aday çıkarmayıp Ekrem İmamoğlu'nun desteklediği model. Ekrem İmamoğlu'nun seçildikten sonra ilk ziyaretini kayyum atanan H D P'li belediyeler yaptığını, H D P eş genel başkanı Pervin Buldan ve Meral Akşener'i etiketleyip tweet attığını, Buldan'la birlikte fidan diktiğini hatırladınız mı? Ekrem İmamoğlu H D P'ye yatırım yapıyor. Cumhurbaşkanı adayının belirlenme sürecinde kolay kolay teslim olmayacağı anlaşılıyor. Akşener'e çirkin benzetme. Akşener'in Cumhurbaşkanı Erdoğan'ı Filistin çocukluğun kasabı Netanyahu benzetmesine ilk tepki gösterenlerden biriydim. Bu benzetme başta Akşener'e yakışmadı. Akşener'in böylesine tehlikeli bir benzetme yaptıktan sonra Erdoğan'ın memleketi Rize'ye gitmesi de yanlıştı. Kendisine soru soran Havva teyzeye yanıt vermek yerine tepki göstermesi yanlıştı. İkizdere ilçesini ziyareti sırasında Akşener'in heyetinde yer alanların kendilerine tepki gösteren ilçe sakinlerine saldırması yanlıştı. Akşener gelmeden önce öldürün diye mesaj atılması tehlikeliydi. Rizeliler eşi de Rizeli olan gelinleri Akşener'e karşı daha misafirperver davranabilirlerdi. Aziz Üstel'in Akşener'le ilgili Manukyan benzetmesi ise tek kelimeyle çirkinliktir, çirkinlik ötesidir, ayıptır, günahtır. Abdülkadir'in servisi, Abdülkadir Selvi'nin yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.